Herkese merhaba, ben Furkan. Bugün bir önceki videomuzda e, gümrükten getir gümrükten Posh Auto'ya getirdiğimiz Ferrari F sekiz Tributo'nun, şimdi bugün demeyeceğim, aynı gün çekiyorum. E, kimseye de kandırmak istemem tabii ki de ama iki ayrı video şeklinde paylaşmak istedim. O videonun şimdi detaylı incelemesini sizinle paylaşacağım. Galerinin içine doğru girelim. Evet, şimdi galerimizin içine girdiğimizde şöyle bir canavar karşılıyor bizi. Halımız da çok güzel ya. Gerçekten bayıldım. İlk önce genel olarak bir garajdaki araçları size tanıtayım mı? Şurada bir Taycan dört S modelimiz var. Burada bir Tesla Model üç modelimiz var. Arkaya doğru gittiğimizde Challenger G T modelimiz var. Sağ tarafta bir Taycan modelimiz daha var. Mercedes E iki yüz dizel, Range Rover dört nokta dört e, dizel motorlu olan modelimiz. Sağ tarafta bir S dört yüz, yine burada bir S dört yüz modelimiz. Arka tarafta bir Challenger G T modelimiz daha ve burada Mercedes A M G G T altmış üç S modelimiz bulunuyor. Biz konuya geri dönelim. <laughs> İlk önce arabanın bir sesini duyalım. Tabii ki de frene basıyoruz. Ardından engine start stop düğmesine basıyoruz. Bir kez daha basarak çalıştırıyoruz. Şimdi öncelikle aracın tabii ki de tasarımından başlayacağız. Tasarımı dört yüz seksen sekiz G T B modelinden sonra bence çok değişti. Neden? Aracın duruşu çok başka duruyor. Far grubunda değişik bir tasarıma geçmiş durumdalar. Şimdi aslında far grubu şu biçimde kısalmış durumda. Far grubunun üstündeki şu havalandırmayı yaparak tasarıma çok farklı bir boyut kazandırmış durumdalar. Yandan bakınca bazen bana LaFerrari'yi de andırıyor diyebilirim. Ön tarafındaki hava girişi de çok önemli. Alt tamponun ortasından giren hava akışı üst taraftan çıkarak aracın daha fazla yere basmasını, downforce etkisini arttırmasını sağlıyor. Bu dört yüz seksen sekizde yoktu ya da dört yüz elli sekizde yoktu. dört yüz seksen sekiz Pista modelinde bu teknolojiyi kullanmışlardı. Bu F bir teknolojisinden alınmış bir teknoloji diyebilirim. Bu sayede daha fazla yere basıyor. Aynı zamanda tasarım olarak da çok şık durduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Ön tarafta gördüğünüz her şeyin bir anlamı var. Dediğim gibi şu alt giriş, e, tampon üstünden çıkan downforce etkisini yaratan giriş, sağlı sollu girişler, radyatör girişleri. Şu bölümde fren disklerinin soğutulduğu bölüm. E, bu sayede yani hani boş hiçbir şey gözükmüyor aracın Ön tarafında bu araçta ortadan motorlu bir V sekiz motorumuz bulunuyor. yedi yüz yirmi beygir güç üreten çift turbolu bir motor. Sıfırdan yüze hızlanması sadece iki nokta dokuz saniye. Yan tarafında jantlara doğru, doğru gelelim. yirmi inçlik bir jantımız var. iki yüz kırk beş otuz beş yirmi inçlik bir jant. E tabii ki de vazgeçilmezimiz çamurlukta sarı Ferrari logomuz. Arkalarda üç yüz beş otuz yirmi inçlik bir jantla beraber. Tasarıma yandan geçtiğimizde ise ön taraftaki fren disklerini soğutan hava yan taraftan bu şekilde akarak arka tarafa geliyor. Şu bölümde dik vaziyette bulunan intercooler'daki, e, havayı da soğutarak motora giren havayı da bu sayede soğutmuş oluyor. Arka camımız diğer modellere nazaran daha değişik. Yani dört yüz seksen sekiz, dört yüz elli sekiz modellerine nazaran daha değişik. Lexan polikarbonat cinsinde konulan bu arka camda üç adet şöyle panjur şeklinde hava çıkışlarımız mevcut. Bu sayede içerideki oluşan sıcak havayı dışarıya atmasını sağlıyor. Yine arka spoilerımızın ortasında da şurada gördüğünüz gibi bir boşluğumuz var. Havanın buradan çıkarak, e, aerodinamisini, downforce'unu arttırmasını sağlıyor. Buradaki girişler hava girişleri. Motorun içine giren hava girişleri. Arkasına geldik. En son Ferrari F dört yüz otuz modelinde gördüğümüz sağlı sollu şöyle çift yuvarlak stoplar dört yüz elli sekiz ve dört yüz seksen sekiz modellerinin ardından geri dönmüş vaziyette. Bu ikili stop olayını ben çok seviyorum ya. Çok yakıştırıyorum bu arabaya. Dediğim gibi şahsi görüşüm dört yüz seksen sekizin tasarımından kat kat üstün olduğunu düşünüyorum. dört yüz seksen sekiz pista modeli de çok agresif, güzel görünümlü bir modeldi. Fakat F sekiz modeli ondan da daha güzel diye söyleyebilirim. Arkada yine iki adet egzoz çıkışımız var. Şöyle bir difüzörümüz var. Kaput bölümünü göstereyim size tabii ki de. Nasıl açıyoruz? İçeriden gördüğünüz tuşa basıyoruz. Şuralarda pistonlarımız olduğu için şu şekilde yukarıya açılmış oluyor. Ferrari'nin yedi yüz yirmi beygir gücündeki ortadan motorlu V sekiz motoru. Evet, biraz da tabii ki de içeride kalıyor. Sağlı sollu iki turbomuz var. Dediğim gibi hava girişlerimiz buradan sağlanıyor. Şu ortada hava filtremiz var. Yanılmıyorsam. Hava filtremizden içeriye doğru geçerek turbodan geçiyor. Turbodan gücünü alıyor. Intercooler'ın yan tarafta gö- gösterdiğim intercooler girişlerinin altından giren hava üst taraftan çıkıyor. Ardından şu şekilde emme manifoldumuza geliyor. Burada da yakıtla buluşup Ferrari'nin motoruna can veriyor. Gerçekten şahane ya. Kapatalım. Aracımızın içine doğru girelim mi?
Şimdi kapımızı açtık. Devasa bir kapımız var tabii ki de. Kupe bir aracımız olduğu için şöyle bir Ferrari giriş plakamız var. Ferrari F sekiz Tributo'nun direksiyonundayız. Direksiyondan hemen başlamak istiyorum. Start stop tuşumuz burada. Bluetooth'la bağlanma özelliğine sahip aracımız. Yine telefonla görüşmelerimizi buradan kontrol edebiliyoruz. Ferrari'nin tabii ki de direksiyondan elimizi ayırmadan her şeyi kontrol edebilmemizi istediği için sinyal tuşlarımız, far seçeneklerimiz vesaire bu tip düğmelerimizin hepsi burada. Yine sürüş modları, switch'imiz burada. Orta konsolumuzda neler var? Cam kumandalarımız var. Dörtlüler, launch control tuşumuz. Onun üstünde otomatik modda sürebileceğimiz tuş. Onun üstünde geri vitese takabileceğimiz tuş. Şurada ne kadar belli oluyor bilmiyorum. İki tane bardaklığımız var. Bardaklığın birinde şöyle bir anahtar için konulmuş bir kılıf var. Şu şekilde koyabiliyoruz Ferrari anahtarımızı. Orta tarafa geldiğimizde klima kontrollerini yapabileceğimiz ünite burada. Onun üstünde ekranlarımızı kontrol ettiğimiz tuş üniteleri sağlı sollu. Bu tarafa geldiğimizde far kumandalarımız burada. Park frenimiz burada. Şöyle ön torpidoda da F sekiz Tributo logomuz mevcut. Üst tarafında da şöyle detaylarımız var. Start stop düğmemiz burada. Şuradaki tuşları da göstereyim size. İndirme kaldırmamız var araçta. Park sensörümüz var. Ondan sonra bir yanında da kameralarımızın açısını ayarlayabileceğimiz tuşumuz mevcut. İç detayında şöyle bir farklılık var dört yüz seksen sekiz modeline göre. Burada gördüğünüz havalandırma menfezleri dört yüz elli sekiz ve dört yüz seksen sekizde şöyle aracın tasarımına uygun bir şekilde bulunurken yeni sistemle beraber şöyle türbün şeklinde yapılmış. Yine aracın içinden şöyle motor bölümünü görebiliyorsunuz. Çok harika bir olay. Koltuklarımızdan bahsetmedim. İnanılmaz bel desteği olan sağlı sollu saran bir koltuğumuz var. Tarafında şöyle bir kırmızı Ferrari logomuz var. Şimdi aracın ön bagajını da göstereceğim size. Nasıl açıyoruz? Buradaki tuşumuz vasıtasıyla açıyoruz. Bu da benzin depo kapağını açan tuşumuz. Bastık zaten biraz önce. Şu şekilde hava girişinde bagaj bölümünde görmüş oluyoruz. Tabii ki de bagajın iç bölümünü kapsayan bir giriş değil. Şurada yine arabamızın Ferrari logolu güzel bir çantamız var. Aracın örtüsü, evet. E tabi inanılmaz valizlerimizi almasını zaten beklemiyoruz ama yine de güzel bir alanımız var.
Bagajımızı şöyle kapatıyoruz. Arkadaşlar böylelikle F sekiz Tributo modelini de inceleyip sizinle paylaşmış oldum. Gerçekten çok hoşuma giden bir modeldi. Dediğim gibi dört yüz seksen sekizden sonra tasarım olarak üzerine çok koyulmuş bir araba olduğunu düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.